Yani benim yatağımın üzerine ilaç sıksan girmeye korkarım. Yani var mı öyle bir şey? Yahyalı Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğümüz ve ilaçlama ekibimizle, dezenfektan ekibimizle bugün İmam Hatip Lisesi erkek öğrenci yurdumuz ve tüm yatılı okullarımızı ve eğitim öğretim gören tüm okullarımızda dezenfektan işlemini inşallah yaptık, yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Ta ki dünyayı saran bu koronavirüsün tehlikesinin Türkiye'mizden ve dünyadan gidene kadar birazcık tabii bu konuda belediyelerimize gayret düşüyor, vatandaşlarımıza gayret düşüyor. İnsanların yoğun bir şekilde yaşamış olduğu yurtlarla, gerekse konferans salonları, gerekse yani insan yoğun yerlerde tüm dezenfektan işlemimizi belediye olarak biz yapacağız. Tabii Veteriner İşleri Müdürümüz ve ekibine yürekten teşekkür ediyorum. Tabii insanlarımızı da bir telaşa kaptırmaya gerek yok. Tabii tedbir bizden, şüphesiz takdir Cenab-ı Allah'tan ama bir kul olarak biz sebebine tevessül edeceğiz. Yani doktorlarımızın, hekimlerimizin, Sağlık Bakanlığımızın önerileri doğrultusunda birazcık bugünlerde sağlığımıza dikkat edelim diyoruz. Tabii bu konuda Sağlık Bakanlığımızın hazırlamış olduğu çok güzel broşürler var. İnşallah en kısa zamanda yazın gelmesiyle beraber bu koronavirüs Çin'de başlayan ve diğer ülkelere yayılan bu salgın diyeceğiz. Hastalığın en kısa zamanda Cenab-ı Allah'a da dua ediyoruz. Bu sıkıntıdan insanlarımızı kurtarmış olsun diyorum ben. Böyle bir konuda da tabii müdürlerimize biz her zaman işbirliği içerisinde gerek okullarımıza, gerekse camilerimize, hastanelerimize her türlü hizmeti verme yolunda gayretlerimiz var. Bugün de dediğimiz gibi yatılı İmam Hatip erkek öğrenci yurdumuzdayız. Tüm odalarımızı, etüt odalarımızı, yatak odalarımızı inşallah dezenfekte yapacaklar ekiplerimiz. Ben kolay gelsin diyorum.
Sayın Belediye Başkanıma bu hassas düşüncelerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Zaten biz Sayın Belediye Başkanımızla her konuda her zaman okulumuzun çevre düzenlemesinde, duvar yapımında, demirlerin yapımında bir dediğimizi iki etmedi. Ve bugün de böyle bu hijyen konusunda bize desteğinden dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.